Yusuf Arda, karpuzu kabuğuyla mı yiyorsun?
Hı hı.
Dilimledim, dilim yemiyorsun ama kabuğuyla yiyorsun.
Anne.
Efendim tatlım, sen ne yapıyorsun? Sen de kabuğuyla yiyorsun zaten.
Ben seviyorum.
Böyle mi seviyorsun? Peki, afiyet olsun. Yusuf Arda ta ötelere gitmiş babasıyla birlikte ama çığlık çığlığa bağırıyor. <laughs> Zeynoş da burada kıyıda. O ilerleyemiyor. Zeynoş, sen de ilerle ya. O sudan korkuyormuş. Yusuf Arda seviyor suyu ama. Zeynoş, sen makarna mı yiyorsun? Aa, ne yapıyorsun?
Ben bebeklerime yemek yediriyorum.
Bebeklerini mi yediriyorsun?
Evet.
Aa, inanmıyorum. Zeynoş'un bebekleri yemek yiyor. Hangisini atayım? Bunu atayım mı? Tamam. Yeterli mi?
Anne, bir tane ver.
Bir tane daha mı atayım? Oho. Hangisini atayım ya? Önce hangisini açtın? Önce sütünü içeceksin. Sonra çikolatanı yiyeceksin. Peki abinin nerede?
Abimin çantamda.
Evet, ona da bıraktık. Kim arabaya önce koşarsa yarışı o kazanır. Evet, Yusuf Arda önde gidiyor. Zeynoş, yakalayamadın abi. <laughs> Yumurtalara basa basa gidiyorsun. Biraz daha hızlanmalısın. <laughs> Zeynoş, bak bonibonların geldi. Renkli renkli bonibonları var Zeynoş'un. Ama sen oyuncaklarını toplayacaktın hani. Ne zaman toplayacaksın ya?
Toplayacağım.
Ya bak satrançlar hep... Wow, Yusuf Arda yeni bisikletine binmişsin.
Evet anne.
Aferin sana Zeynoş. Gördün mü abi? <laughs> Hadi gidelim abiye bakalım. Düştün mü? Hüplettin mi hepsini ya patlayan şekeri? Oo, Zeynoş'un şimdi ağzında bir volkan patlayacak.
Anne bak bak.
Bakayım bir.
Anne bak be.
Sana. Sen de yap bakayım, volkanı görelim. Aa. Yusuf hadi poz verin. Yusuf Arda. <laughs> Onun gibi mi olmaya çalışıyorsun? Zeynoş sen de. Wow, çok güzel bir poz. Dur da oğlum poz ver poz. <laughs> Goril gibi yapma.
Anneciğim, ben bir tane oyuncak alacağım.
Sadece bir tane mi alacaksın içinden?
Evet.
Peki tamam, bir tane alabilirsin Zeynoş. Al bir tane istediğin. Aa, ne yapıyorsun sen Zeynoş ya? Hayır, hepsini dökme. Tekrardan toplayacaksın, tamam mı onları? Hangisini verecekmişsin abine?
Abimin
Ha, şekerini vereceksin. Abisi sana şekerini verecekmiş. Al. Peki. Bunu sen mi içeceksin? Bunu sen mi içeceksin? Tamam, al.